Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bu görmüş olduğunuz yangın tüpümüzün den korna yapmıştık. Bunu bisikletimizin maşasının sağ tarafına takacağız arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemeler şu şekilde, şöyle üzerinde ölçüleri yazıyordu. seksen altıya doksan bir yazıyor. Şu şekilde siz de alacak olursanız şöyle gösterip alabilirsiniz. Bu iki kelepçe şu şekilde yangın tüpümüzü tutacak. Ben şu şekilde iki kelepçe kullanacağım. Bir tane olsa da olur ama garanti almak için iki tane kelepçe kullanacağım. Bu iki büyük kelepçe tüpümüzü tutacak. Ve şu görmüş olduğunuz küçük kelepçelerimiz var. Bunlar şöyle gösterebilirsem üç bölü dört yirmi beşe otuz doğalgaz kelepçesi. Bundan da iki tane lazım. Şimdi nasıl yapacağız? Bu taraf tüpü tutacak bu büyük kelepçeler. Bu yirmi beşe otuzlar da doğalgaz kelepçesi. Maşamızın sağ alt çatalını tutacak. Şurayı keseceğiz. Bunun da şu kısmı keseceğiz. Birbirine kaynatacağız. Şimdi bu işlemi nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şu şekilde kelepçenin üst tarafını çıkarıyoruz. Ve alt taraftaki şu contayı çıkarıyoruz. Bunları çıkardıktan sonra bu alt civatayı buradan keseceğiz. Ayıracağız. Şu üst tarafa zarar vermeden. Bunu da aynı şekilde. Şimdi bu işlemi yapalım. Şu şekilde kestik arkadaşlar. Şöyle fazlalık kalıyor. Bunu taşlayıp düzleyeceğiz. Diğerinden de şu şekilde bir fazlalık kalıyor. Şu şekilde yüzeyini taşladım arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde. Ve bu buralardan delik açacağız. Yani şu vidanın gireceği şekilde. Buraya delik açacağız boyutta. Şu şekil ikisini de deldik arkadaşlar.
Şimdi bunları keseceğiz. Şöyle taktığımız zaman, şuraya geçirdiğimiz zaman çok az bir şey gözükecek şu civatanın kafası. O şekilde keseceğim. Bunu da şu malzemeyle. Şu şekil kestim arkadaşlar. Şöyle çok az bir şey kalacak. Ve şu deliğin içine bunu oturtturduğum zaman şu şekilde olacak. Bunu ortalı bir şekilde ayarlattırıp düz bir şekilde şu üst taraftan puntalattıracaksınız. Kaynattıracaksınız. Kaynağın çok kaba olmasına gerek yok. Bu şekil olacak. Bu şekil. Bunu da aynı şekilde bakın. Bunu oturtturmuşum. Şöyle olacak yani. Tabi direkt vida yerlerini kesip birbirine de kaynattırabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım ki daha temiz olsun diye. Yani kaynak yerleri gözükmesin. O yüzden bu şekilde yaptırıyorum ben. Şimdi bunu kaynattıracağız. Ardından devam edeceğiz. Bakın arkadaşlar, ikisini de kaynattırdım. Bu şekilde şuralardan kaynağı attırdım. Buraya şu lastiklerimizi taktıktan sonra kaynak gözükmeyecek. Daha temiz, güzel bir görüntü olacak. İkisi de bu şekilde dengeli bir şekilde kaynatmaya dikkat edin. Şimdi bunları bisikletimizin üzerine takacağız. Merhaba arkadaşlar. Bakın şu şekilde taktım. Şu küçük kelepçeleri buraya takıyoruz. Büyük kelepçemiz tüpü tutuyor. Alt üstü ikisini takıyoruz. Şu şekilde. Bakın şurada lastiklerini taktıktan sonra hiç kaynak yapılmamış gibi düzgün bir şekilde duruyor. Yani nereden kaynattığımı, nasıl kaynattırdığımı gösterdim zaten. Tümümüzü bu şekilde bağladım. Şu şekilde bakın. Şimdi korna yerini, kornayı bir yer seçip klipsleyecek. Hortum hava bağlantı yerini yapacağız ve devam edeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Şöyle şu şekilde araya soktuk kornayı. Arkadan da göstereyim. Şöyle. Şurayı biraz gevşetip şu araya soktuk. İki klip satarık. Burayı da sıkınca bu sağlam bir şekilde burada durur. Yani şöyle olur. Şu yeşil hortumla da bağlantımızı yaparız.
Şimdi klipsleyelim, bağlantımızı yapalım. Bir hava basıp deneyelim. Merhaba arkadaşlar. Bakın şu şekilde oldu. Şöyle hortumu buradan geçirdim. Şu şekilde. Kornamız da şuradan bağlanıyor. Korna şurada. Bakın şu şekilde oldu. Bisiklet üzerinde şöyle duruyor. Bağlantımızı bitirdik. Şuradaki deliği de genişlettik. Buraya bir küçük kilit taktık. Bakın. Yani başkası gelip öttürme şansı yok.
Kırdım kırdım.
Bir de söylemek istediğim şey, buna fazla hava basmayın. Çünkü bu sibop yerinden kaçırabilir. Ya da bu sibop kırılıp patlayabilir yani bu tüp. Dayanmayabilir. Çünkü patlayabilir, bu tehlikeli. Çok fazla basmayın böyle. Üstünde ki yazan sayılara kadar basmayın. Çünkü işlem gördüğü için dayanıksız hale gelmiş olabilir tüpünüz. Havayı fazla basmayın. Bu şekilde bir bağlantı yeri yapmış olduk bu videomuzda. Videoların devamı için abone olup videoyu beğendiyseniz beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.